Dostlar selamlar herkese. Yeni bir günü daha geride bıraktık. Bugün birazcık daha İbri'nin BIST 30'dan yanlara doğru döndüğü bir gündü. Nitekim ilgili grafiklerle de bunu Twitter'da gün içinde sizlere sıkça gösterdim. Bugün biraz vaktim kısıtlı olduğu için videoyu nispeten kısa tutacağım arkadaşlar. Gece erken dönersem de bolca grafik paylaşacağım sizlerle. Şimdi endekste kapanışa doğru çok sert bir satış geldi. Zaten ne zaman yanlar hareketlense bunu geçen hafta da görmüştük. Çok sert volatil hareketlerle piyasa bir anda aşağı veriliyor ve hareketlenmeye çalışan yanlar da maalesef ki yerinde sayıyor. Artı 4'e 5'e 6'ya gidecek hisseler ya eksi kapatıyor ya sıfırda kapatıyor. Artı 1'de kapatıyorlar tavana gidecek hisseler. Oldukça negatif bir gün oluyor. Bugün de öyle günlerden birisiydi ama endeksin eksi 2 olmasına rağmen hisselerin kötü olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Sıkışmada dibe geldik. 10.000, ha ben 10.364 doğru. Ben desteği 10.365 diye hatırlayıp Twitter'da öyle yazdım. Destek 10.376 idi. Onu aşağı kırdık aslında. Twitter'daki o gönderiyi de ben sileyim şimdi ki ya da silemem. <laughs> O gönderide video geliyor demiştim. Neyse, hata olur bunlar. Çok da fark yok zaten. Burada tam yükselen trend desteğinde kapattık ve 10.376'ya da oldukça yakınız zaten arkadaşlar. Ben yarına tepkiyle başlayabileceğimizi düşünüyorum. Tepkiyle başlamasak da aşağıda iğne bırakarak gün sonuna doğru pozitife döneceğimizi düşünüyorum. Yani yarın çarşamba klasik satış günümüz aslında ama artıyla başlayıp sonrasında mı eksiye döneriz yoksa tam tersi mi olur? Göreceğiz ama bence üçgenin içinde kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunun yukarı kırılımıyla da zaten yönümüz yukarı dönecek. Aşağı kırılırsa da yeniden 10.000'lere doğru bir atak görebiliriz ki burası bizi hep koruyan alan oldu. Burayı aşağı kırmak bizim için oldukça negatif bir durum olacaktır arkadaşlar. O yüzden yarın önemli. Bu seviyeyi korumalıyız. Tam sınırda kapattık yani direkt bu seviyeyi koruyup kırılım seviyemizde yarın için 10.500 10.500'leri kapanışlarla da yeni bir zirveye doğru yolculuğa başlarız sevgili dostlar. Yarın da yine gün boyu ekranda olacağım. Beraber seansı takip ederiz sevgili dostlar. Günlüğe gelip hisselere geçelim. Kaç tane hisse almışım bugün? 24 tane hisse almışım. Almadıklarım da var. Onları da dediğim gibi grafiklerle sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi Alfas'la başlayalım. Alfas'ın düşüşü devam ediyor. Yani bugün aslında tam kutu dibindeydi. Dolar bazlı grafiğinde paylaşmıştık. Tekrar paylaşalım.
Şöyle kutuyu kırdık mı bakalım. Yani 2.23 2.23, yani olabilecek en dip seviyede kapanışımızı yaptık arkadaşlar Alfas'ta. Kutu dibi 2.23'tü, kapanışı da 2.23'te yaptık. Artık yarına kaldı umutlar Alfas'ta. Dönüş gelecek mi yoksa bu kutu altına da mı sarkacağız? Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Ya 2.23 dip destek seviyemiz, yarını bekliyoruz, izliyoruz Alfas tarafında. Altınay bugün tavana gidiyordu fakat satışlarla beraber o da sert düştü. Ama şunu göstermek istiyorum. Kaç 2 saatlik de gösterelim hadi. Şunu da şöyle kaydıralım. Nereden döndüğünü görün istiyorum arkadaşlar. Bu seviyeleri sizlere vermiştim hatırlarsanız. 90.75'i geçerse hedefimiz 104.8 olur. Burası yeni direncimiz olur. Geçerse 118'e gider ama red yeme ihtimali de var. Kısa vadeciler ona göre pozisyon alsın demiştim. Nitekim bugün buradan red yedik ve kaç kere denedik geçemedik bakın. 90.75 desteğimiz bu arada birazcık güç toplamak isteyebilir. Anormal değil, normaldir. 104.8'in geçilmesiyle de 118'e doğru hareket başlayacaktır. Yine söyleyeyim, burası destek, burası direnç arkadaşlar. Arada git gel görebiliriz. Altınay savunma özelinde beğendiğim bir arz olduğunu da yeniden yinelemek istiyorum. Astor, yani Astor çok dipte. Yani bayağı dibe geldi. Şimdi dolar da sert yükselince dolar bazlı grafiklerde hesaplar değişmeye başladı. Bakalım. Astor günü 3.01'de kapatmış arkadaşlar. 3.01. Yarın için kanal dibi de yani 2.99 diyebiliriz. 2.99 kanal dibi diyebiliriz. Dün de dedim, bugün de dedim Astor'un haftalık mumda pozitife dönmesini bekliyorum diye. Haftalık mum şu an bu dolar bazlı tabii. Eksi 2. Bunun pozitife dönmesini bekliyorum hala. Kalan iç günde beklentim gerçekleşmesi muhtemelen biz kanalı aşağı kırmış olacağız. Bu da oldukça negatif ve yükselişin süresini uzatan bir kırılım olur. O yüzden beklentim artıya dönmesi. Yarın Perşembe Astor'dan bir atak bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü tam kanal dibine yine geldik. 22 Mayıs'tan beri her gün kırmızı mum veriyoruz. Buna bir dur dememiz lazım. Birleşimde bugün bir güç kaybı oldu. Yani şu çizgiyi geçemezsek bu güç kaybı devam eder. 20.90 oldu güncel seviyemiz. Çok uzaklaşmamak lazım. Yani tek bir günde geçebilecek seviyede kalmak lazım. Yani şu an bakın %8'lik bir mumla aşabiliyoruz. Tabii ki çok kolay değil. Ama en azından tek bir günlük uzaklıktayız. Bunu kaybetmemek lazım. O yüzden birleşimin de 19 TL altına inmemesi gerekiyor sevgili dostlar. Bugün biraz yara aldık. Eksi birlik bir kapanış. Yarın bunu dengelememizin gerektiğini düşünüyorum. Birleşim mühendislikte 19 TL hala desteğimiz. Borusan tam kanal dibinde.
Bugün tepki de aldı. Artı 3'lere 4'lere gitti. Ama yarıda kaldı hareketi ve yine geldi dipte kapattı. Bakın bugün 15-16 dolarlara kadar gitti. Ama geldi yarıda kapattı arkadaşlar. Aşağıda kapattı. Merakla izliyorum yarın ne yapacağını arkadaşlar. Çünkü çok kritik bir destek. 2 gündür bir hani kıpırdaşıyor da buralarda. Tıpkı Alfas gibi kanal dibinde Borusan'ı takibe devam ediyoruz. Yarın buradan da tepki yine bekleyeceğiz. Sonrasında Doğuş'tan kötü kapanış geldi ve yükselen trend aşağı kırıldı arkadaşlar. Şimdi zaten o bilançoyla çok da tutunamayacağımız açıkçası belliydi. Kırmızı kutu bizim destek seviyemiz 272-250 bandı. Buralarda tutunmasını beklerim, yani kutu dibine kadar insek bile yaklaşık %10'luk bir satış oluyor. Oralarda tutunmasını beklerim ama kutuyu dip olarak görmüyorum açıkçası. Çünkü endeksin de biraz sallantılı hareket etmesi, paranın yanlara kayması gibi durumlar söz konusu olursa Doğuş'ta kısa süreli aşağı sarkmalar yaşayabilir. O yüzden maliyet düşürmelerde de bir tık daha temkinli hareket etmenizi tavsiye ederim sevgili dostlar. Ama kutunun tabii ki bu iyi bir destek olduğunu de iyi bir destek olduğu gerçeğini değiştirmiyor. 100 günlük ortalama 270 TL'de, bu da pozitif bir etki gösterebilir. 200 günlük ortalama da 250'de. Yani ben kutudan ciddi bir tepki bekliyorum ortalamalarla beraber ama dediğim gibi ufak çaplı sarkmalar da olabilir arkadaşlar Doğuş özelinde. Devam edelim. Egeen bugün de satış yedi. Yani bugün bir toplama hareketi oldu. Bir toplamaya çalıştı ama yok, toparlayamadık. Yani burada da arka arkaya bayağıdır kırmızı mum görüyoruz. Şu haftalıkta şöyle bir grafiğimiz var. Bu şöyle miydi? Nasıldı bu? Bunu nasıl çizmiştik acaba? Şöyleydi herhalde. Yok, böyle değildi. Ha, tamam. Okey. Tam şöyle bir grafik arkadaşlar. <laughs> Böyle böyle diyorum, hala bulamadım. Twitter'da paylaşmıştım da böyleydi herhalde. Sanırım buydu doğrusu. Tam kanalın dibindeyiz, ortasındayız. Bir de ha bu haftalıktı, tamam ya, hala günlükteymişiz biz. Şöyle bir grafik arkadaşlar bakın. Burada 50 günlük ortalama da 375 dolarda. Biz de 380 dolardayız. Daha önce 50 günlük ortalamadan dönmüş fiyat bakın. Buralarda direnç olarak çalışmış. Şurada 50 günlük ortalamayı sert geçince bir hareket gelmiş. Yani %100 olmasa da uyum sağlıyor harekete Egeen. O sebeple Buralardan bir tepki almasını bekliyorum. Tıpkı Astor'da olduğu gibi Egean'de de haftalık mumun pozitife dönebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O şekilde takibe devam ediyorum. Entra bugün çok hoşuma giden bir şirket oldu. Bugün özellikle yakın takibe aldım. Bunun nedeni günlükte bir dip yapmış olması. Dip yaptığını nereden anlıyoruz? Tabii ki anlayamayız. Tahmin ediyoruz. Bir bobin yapısı var burada ki bobin yapılarını oldukça önemsiyorum bildiğiniz gibi. Ve bu bobin sert bir şekilde yukarı kırılmış. Bobin sert bir şekilde yukarı kırılırken düşen de kırılmış. Zaten takasının da iyi olduğunu daha önce de yazmıştım size Entra'nın. Düştükçe toplanıyor, düştükçe toplanıyor demiştik. O sebeple hoşuma gitti. Yani ben 11.80-12.40 aralığına kadar, yani burada bir market yapısının bozulduğunu düşünecek olursak burada blok yapıları çıkacaktır karşımıza. En azından 11.88'lere kadar bir atak görebileceğimizi düşünüyorum. 12.40-11.80 aralığına kadar. Ama orta vadede yolunun daha da uzun olduğunu düşünüyorum şahsen. 10.06 altında kapanışlar da net bir stop noktasıdır arkadaşlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermiyor tabii ki. Devam edelim. Europower. Europower'da tam Alfas ve Borusan gibi kutunun dibinde 113.3 kutu dibi, biz 113.8'de kapattık. Yine yarın ne yapacağını merakla beklediğimiz şirketlerden birisi arkadaşlar Europower'da. Beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar burayı da. Gesan 59.60. Gesan'da güç kaybı devam ediyor. 59.50 üzerindeyiz hala. Yani 1, 2, 3, 4, 5 gün oldu burada. 5 gündür buradayız ama bir tepki de alamıyoruz. Yine burada da yarın 59.50'ye verilecek tepkiyi izleyeceğiz. Kale Seramik bakın bugün düşüş onayı aldı gibi gözüküyor. Yani mumun yeşilde kalması pozitif. Kırmızıya dönse net bir düşüş onayı derdim. Şimdi yine yani belki yarın toparlama ihtimalimiz olabilir tabii ki. Ama 49.78 üzerinde gün kapatamadıkça arkadaşlar buradaki görüntü sert negatife dönmeye aday. O yüzden dikkat etmek lazım. Naçizane uyarı. 49.78'i kazanırsak bir nebze rahatlayabiliriz Kale Seramik özelinde. Kontrol bugün çok satış yedi. Buradaki bobin yapısı devam ediyor bakın. Dün kırıldı diye içeri aldılar milleti. Bobin kırıldı diye gün kapanışı beklemeyen herkesi içeri aldılar 220'den. Bugün 201 kapattı. Tek bir günde neredeyse 24 saatte %10'luk bir zarar. Mutlaka kapanış beklemek lazım. Dip destek 198.2, üst direnç 214.5. Bunların herhangi bir yönünde kırılım görmek şart.
Koton 25.60. Bunlar çok sorulduğu için bugün de videoyu aldım. Bugün de çok ekranda olamayacağım için bunları da alayım dedim. Seviyeler muazzam çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakın 26.74'ten milimetrik yediğimiz bir red ve gelen düşüş. Fibonacci candır. Güzel çalışıyor. Yeter ki doğru yerden doğru çizgiyi çekin. Yani birçok Fibonacci'nin tek bir şekilde doğru çizimi yok. Fibonacci biraz yorum işidir. Hangi tepeden hangi dibe çekeceğini sen belirlersin genelde. Bunu da deneye deneye bulursunuz. Ve bu güzel çalışıyor şimdilik. 25.46 yarın destek olarak çalışacaktır. Çalışmazsa 25'lere kadar bir iniş görebiliriz arkadaşlar. 26.74 üzerindeki kapanışlarla da kırmızı kutuya doğru atağımız başlayacaktır. Kırmızı kutuda 27.28, 28.48 daha ciddi bir direnç olduğunu düşünüyorum oranın. Devam edelim. Lilak. Lilak Koton'a göre bir tık daha pozitif. Neden derseniz bir saniye. Bir saniye, bunu neden böyle çizmişiz acaba? Ha, günlükte mi? Saatlikte mi? Günlükte mi? Nerede çizdik? Bir bakayım. Allah Allah. Bunun çiziminde bir... Ha, tamam. Okey. Tamam. Farklı bir Fibonacci çizmişim burada. Bunu birazcık düzenleyelim güncel duruma göre. Şöyle yapalım bakın. Bu çok daha iyi olacaktır. 27.68 güncel desteğimiz, bakın burayı çok iyi çalıştırmış. Burayı düzeltince bugünkü direnci de ne kadar iyi yakaladık. Bakın az önce söylediğim yorum işi. Mutlaka güncelleyin. Dibi buraya çekince direnci çok daha net bulabiliyoruz. 31.12 direncimiz, bugün oradan da satış yedik ama Koton kadar etkilenmedik. 29.70 desteğiyle 31.12 direncini takip edebiliriz arkadaşlar. Burada da 32.5, 32.60'lara kadar, hatta 33'lere kadar bir hareket ihtimali var. 29.70'i korumamız lazım ama Lilak'ta. Devam ediyorum. Migros yola devam ediyor. Kanal orta bandı üzerinde usul usul üstüne koya koya gidiyoruz. Bugün çok iyi açılış yapmıştık ama 500 TL üzerinde kalamadık. 510 TL burada kırılım seviyemiz arkadaşlar. Asıl takip ettiğimiz nokta. Mia Teknoloji muazzam bir bilanço açıkladı. Yani çok güzel bir bilanço. Çok detaylı da inceleyemedim açıkçası. Sadece videoya girmeden gördüm. Ama şu güncel durumda yani çok güzel bir bilanço. Bugünkü hareket de net düşüş onayı olarak kalıyor ama düşüş onayı olarak gözüküyor ama bence bu fake olarak kalır. Ve yarın biz 49.20 üzerinde bir kapanış görüp toparlama yoluna gidebiliriz diye düşünüyorum. Merak ediyorum şu an. Teknik negatif çünkü. Bir ortalama desteğimiz var mıydı burada? Sanki vardı ya. Onu da kırmışız bak.
49-43 mutlaka 49-43'ü falan kazanmamız lazım yarın. Yoksa o bilançoyu yine satacaklar mı merak ediyorum. Teknik mi doğru çıkacak, teknikteki avlama olacak da bilanço mu yorumlanacak? Yarın fiyat hareketlerini izleriz beraber. Pegasus 209 TL. Pegasus grafiklerimiz net arkadaşlar. 200 TL üzerinde kaldıkça hiçbir problem yok. İstedikleri kadar satsınlar diyoruz. Devam Pegasus. Sasa bugün satış yedi. Sasa'da da ilginç hareketler oldu yani bugün. 47 TL'den 45 TL'ye satış yedi Sasa. Bir değişiklik yok. 44,5 üzerinde kaldıkça devam. Bir kere sarktık, hemen toparladık. Bakın ikinci gün kapanış gelmedi. 44,5 burada destek seviyemiz Sasa'da. Görüntü pozitife yakın. Smart Güneş bugün de satış yemeye devam etti. Dolar bazlı grafikte baya baya aşağılara indik artık yani. 1.54'e geldik. Bakın tam yine şuradayız. Daha önce tepki aldığımız noktadayız. Bakalım yarın bir tepki alacak mıyız Smart Güneş tarafında arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Burada da bilanço hiç işlemedi yani. Hiç çalışmadı. 1.67'yi kazanmamız lazım burada. Diğer türlü negatiflik sürecektir. Tarkim'de kapanışa doğru bir alımlar geldi. Ama endeksi hatta 500 TL bandına yaklaştı. Ama endeksin de satışıyla paralel geldiği için bu alımlar yeni olarak kaldı. Günü artı 0,5'larda kapattı. Kırılım geldi ama iyi bir mumla değil. O yüzden bunu kırılım olarak görmüyorum şu an için. Bize güçlü bir mum lazım. O güçlü mumu gördükten sonra daha pozitif konuşacağım. Özellikle 533'ü geçtiğimiz zaman daha net bir Tarkim yorum yapabiliriz. Ben şimdilik bu mumun avlama mumu da olabileceğini düşünüyorum. Çünkü iyi bir mum değil. Bir kırılım, bir breakout mumu değil arkadaşlar. Türk Hava Yolları 306'ya geri geldik. Dünkü alımları bugün hemen sattılar. 305 üzerindeyiz. Yine 300 altına gelirse kademeli toplama mantığımız devam ediyor ama destek noktaları buralar. Buralardan dönüyoruz genelde ufak sapmalar olsa da. Bakın şuradan döndük, buradan döndük. Bir kere daha dönebiliriz diye düşünüyorum. Türk Hava Yolları'nın durumu da yarın için önemli olacak. Tüpraş. Tüpraş abi kutuya çok yaklaştı. İyi düşüyoruz yani. Tepeden kaç oldu Tüpraş? %17 oldu. 166, 161. 200 günlükte 158.7. Yani 159, 160 gibi buluşuruz diyorduk ama çok sert geliyor Tüpraş. Yani buluşmaya da daha aşağılarda yakalanabiliriz. Bakalım, kutuyu merakla bekliyorum Tüpraş'ta. Ülker son zamanlarda yaptığımız en iyi analizlerden birisi. Yani yakalayanlar olduysa tebrik ediyorum. Şuradan yaklaşık %30'luk bir yükseliş geldi. 150 TL de gördük bugün. 160'a doğru adım adım. Ülker'i seviyoruz arkadaşlar. Beğeniyoruz. Yeo Teknoloji 181.3 TL.
Kanal dibinden tepki almıştık. Bugün biraz satış yedik ama hani genel manada bir bozulma yok. 177 TL kanal dibi olmaya devam ediyor. İkinci günde satış yemeden bunu toparlamamız lazım. Yarın üzerine koyarak ilerlememiz lazım ki bir sorun olmasın. Yoksa iki gün aldık iki gün satarsak manası olmaz. Yarın mutlaka yeşil mum görmemiz lazım. Sevgili dostlar, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Finansal danışmanlık ve Dantes Price Action eğitim seti için bana mail atabilirsiniz. Yarın YouTube katılda haftanın takip listesi videosunu güncelleyeceğim. Konuştuğumuz şirketler ne durumda onlara bakacağız. Yeni fırsatlar, potansiyeller var mı onlara bakacağız. Haftada iki kere YouTube katıl tarafında takip listesi videosu paylaşıyorum. İlgileniyorsanız katıl butonuna tıklayarak Dantes kulübüne dahil olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama en önemlisi kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve yorum atmanız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi erken dönersem Twitter'da bolca grafik paylaşırım. Yarın da gün boyu ekrandayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.